Kardeşlerim dizisi bomba gibi ilerliyor. Peki 101. bölümde neler olacak? Dizimizin yeni bölümünde Berk, kardeşi Elif olduğunu öğrenir öğrenmez annesiyle tartışacak ve evi terk edecek. Bu sırada Berk, kalacak yeri bulamadığı için Aybike'nin evinde kalmaya karar verecek. Ancak ne yazık ki Şengül, Berk'i eve almayacak. Böylece Berk, Ömerlerin yanına yani kümeste kalacak. Berk ve Elif'in araları tamamen düzelecek. Ayber de böylelikle devam edecek. Lidya ve Sarp işbirliği yapacaklar. Süsen ve Ömer'i ayırmak için plan yapmaya başlayacaklar. Ömer ve Süsen'i çiftçinin en hassas yerinden vuracaklar. Birkaç bölüm Süsen ve Ömer çiftimizin arası bozuk olabilir arkadaşlar ama tekrardan barışacaklar. Sonuç olarak 101. bölümde aile içinde büyük değişiklikler yaşanacak, ilişkiler sarsılacak, ancak aile üyeleri sevgi ve dayanışma ile zorlukların üstesinden gelecektir. Dizi, izleyicileri duygusal ve heyecanlı bir yolculuğa davet edecek. Kardeşlerim dizisi ile ilgili gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.